Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. sekiz on beş Mayıs haftası Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanımı hemen açıyorum. Ve bakalım bu hafta neler yaşanacak diyorum. Bakın falınız şu şekilde. Hafta sonunuz karışık görünüyor. Geçen haftayı nasıl yaşadıysanız aslında hafta sonunu, bu hafta sonu da o şekilde gibi biraz karışık. Sanki bitiremediğiniz bazı konuları da önümüzdeki hafta sonu halletmeye çalışacaksınız ama normal olarak bir yol alalım falımızda. Geçtiğimiz hafta yollar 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 ve sonrasında hane içerisinde keyifli bir hafta sonu. Pazartesi salı günü aslında e, emek verdiğiniz konularda güzel gelişmeler olacak. Bu haftanız güzel. Birçok e, emek verdiğiniz konuda güzel gelişmeler alacaksınız. Hak ettiğiniz konularda hak edişleriniz var aslında. E, kara, e, karakter olarak inatçı gibi olsanız da aslında biraz dirayet, dirayet ettiğiniz, yani sabır ettiğiniz konular var. Bu e, sabır ettiğiniz konularda bir, iki, üç, dört böyle demişsiniz, sanki bir bekleyiş içerisindesiniz ama sonuçlarını bu hafta alacaksınız bu konularda. E, şimdi hafta sonuna da siz gene aynı şekilde e, bir, bir beklen bir kişiden, bir e, gruptan ya da diyeyim bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Yani geçtiğimiz hafta da aslında sanki aynı kişilerle olmuşsunuz. Bu kişilerle gene bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Böyle bir aslında eğlenceli bir ortam görselleri var. Yani sanki siz keyif aldığınız bir yerde tekrardan aynı kişilerle bir araya gelmek ve aynı keyfi yaşamak istiyorsunuz. Bu hafta sonunda biraz daha farklı tabii. E, aynı görseller var ama sanki önünüzde bir kişi durmuş, e, biz burada kalalım der gibi. Burada üç kişilik bir aile var sanki. Karşınızda duran eşiniz sanki sizin gitmenize ya da birlikte gitmenize izin vermiyor. Farklı olanaklar, farklı şeyler sunarak sizi olduğunuz yerde tutuyor gibi bir görsel bu. Yani geçtiğimiz hafta eğlendiğiniz kadar bu hafta sonu daha çok aile planları yapıyor olabilirsiniz. Ama gönlünüz, ruhunuz hep o tarafa kaymış. Bu konularda birçok sıkıntınız da aslında geçtiğimiz haftalarda atmış görünüyorsunuz. İlişkiler konusunda karşınızdaki insanın biraz sıkıntılı olduğunu görüyorum. Sanki bir bilinmezlik var kafasında. Ee, hani size bunları çok fazla e, belli etmiyormuş gibi duruyor ama önünüzde durarak da sizden bir beklenti içinde. Sanki bir şeyler söylemeniz ya da bir şeyler yapmanızı bekliyor bu kişi. Siz e, ama farkında değilsiniz çok durumu. Yani o size anlatsa da siz sanki elinizde başka bir yeri göstererek konuyu kapatmaya çalışıyorsunuz. Çok da konuşmak istemediğiniz bir konu sanırsam. Hafta sonunuz biraz e, yoğun, sıkıntılı. Yani kişilerin yoğunlukta olan sorunlarıyla ilgilenmeniz çok mümkün aslında. Falınız güzel çıkmış. Sadece sizin dışınızda olan kişilerle alakalı sorun yaşamanız çok mümkün çıkıyor.
Şöyle şunu da şuradan atıp bir bakalım buraya. Bu hafta aslında çok fazla bir şey yaşanmayacak geçen haftalara oranla. Şimdi ilişkiler konusunda siz kızacaksınız bu kişiye. Yani aslında ilişkiler konusunda şöyle söyleyeyim. Evli ya da bekar olun. Geçtiğimiz hafta gayet keyifli geçirdiğiniz süreçler olmuş. Ama bu hafta başında siz e, farklı konularla ilgilendiğiniz için biraz eşiniz ya da sevgilinizden uzaklaşmış görünüyorsunuz. Daha farklı şeylerle ilgilenerek yolunuza devam etmeye çalışacaksınız. Hafta sonunda da aslında yapmak istediğiniz konularda eşiniz ya da sevgiliniz sizin önünüzde duruyor. Yani e, yapmak istediğiniz konularda biraz üzgün duruyorsunuz, yapamıyorsunuz diye. E, bu biraz küslük, kırgınlık gibi de buraya yansıyor. E, bir ilişkisi olan ama ilişkisinden memnun olmayan oğlaklar için şöyle söyleyebilirim. Siz sevdiğiniz insana ya da birlikte olduğunuz ya da bitirmeye çalıştığınız bir ilişkinin içinde görünüyorsunuz. Sanki iki kişinin arasında kalmışsınız. Ne ona gidiyorsunuz ne ona gidiyorsunuz. Karar veremiyorsunuz olarak çıkıyor. Yanınızda duran kişi, size daha yakın olan kişi size bir şeyler anlatarak onun tarafına geçmeniz için size müdahale ediyor aslında. Siz ama kafanızda o kadar büyütmüşsünüz ki bazı konuları ona bakmak istemiyorsunuz. Diğer taraftan da size gel diyen ya da sizinle görüşmeye, konuşmaya çalışan bir kişinin size doğru bir hareketi var. Ama o kadar üzgünsünüz ki yani yaşamış olduğunuz olumsuzluk her neyse kafanıza çok takmışsınız ve onu da görmek istemiyorsunuz. Aslında kısmetleriniz bu hafta özellikle çarşambadan sonra yoğun görünüyor. Yani parlayacağınız bir hafta. Ama siz sanki hiç kimseyi görmek istemiyorum, ben tek başıma kalmak istiyorum der gibi çıkıyorsunuz. Bu bir iki gün sürecek bir sıkıntı. Sonrasında çok bir, çok büyük bir sıkıntı görünmüyor. İş konularında bir konuda kökleşmeye çalışıyorsunuz. Yani ya bilmediğiniz bir işi yaparak öğrenmeye daha fazla emek vermeye çalışacaksınız. Ee, ya da bildiğiniz bir konuda yerinizi sabitlemeye çalışıyorsunuz. Beklentileriniz var ama bu hafta için beklentilerinizin çok da e, sonuç vereceği bir hafta değil. Beklen, beklemeye devam ettiğiniz bir hafta. Hafta sonuna doğru da bu konuların her birini böyle kenara bırakıp kendinizi bir boşluğa bırakacaksınız. Düşünmeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim dediğiniz bir hafta sonu sizi bekliyor aslında. Önünüze ne konsa hayır ben bu hafta dinleneceğim dediğiniz bir hafta. Pazartesi günü bir kişi üzerinden gelecek güzel bir haber var. Buna seviniyorsunuz. Bir kişiyle alakalı aslında. Çocuğu olanlar için ee, çocuğu olanlar için dedim. Tabii Oğlak Burcu olmak zorunda değil çocuk. Biraz boğaya yatkın bir çocuk görünüyor çünkü. Uf, küçük bir rahatsızlık, öksürük görselleri var. Dikkat ederseniz iyi olur. Hatta bu pazar ayı, e, pazar ayı diyorum. Pazar gününden yansıyan bir görsel olarak çıkıyor. Pazartesi, salı, yani e, özellikle pazar günü, yani bugüne dikkat edip pazartesi salıyı kurtarmanız da çok mümkün. Çocuklara dikkat diyelim. Ben de dahil olmak üzere.
Bu kadar bizim falımız. <laughs> OĞLAK Burcu olarak çok söylenecek bir şey yok. Temiz güzel bir fal. Haftanın birinci, ikinci, üçüncü günü en fazla sıkıntılar var. Ondan sonrasında rahatlama var. Daha doğrusu artık kafama takmayacağım yeter dediğiniz bir süreç var. Dilek, istek, arzu, niyet, para, bereket hepsi bizi bulsun. Güzel şeyler, sağlık olmak üzere. Hepsi bizi bulsun bu hafta diyerek ben falımızı kapatıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.